Mutlak değer yirmi bir sıfır iki H testinin birinci sorusuyla başlıyoruz. Sayı doğrusu üzerine x, y, z sayıları işaretleniyor. En küçük sayı x ve en büyük sayı ise z'ymiş. O zaman şöyle bir sayı doğrusu çizelim. Buraya x, buraya da z diyelim. Y sayısının diğer iki sayı olan uzaklıkları toplamı on altıymış. O halde y ortalarda bir yerde olsun. Şimdi hemen bakalım. Y sayısının x'e olan uzaklığı ile Y sayısının z'ye olan uzaklığının toplamı on altıya eşitmiş. Ayrıca Z sayısının diğer iki sayı olan uzaklıkları toplamı yirmi altıymış. Z'nin Y'ye olan uzaklığı artı Z'nin X'e olan uzaklığı toplamı yirmi altıya eşitmiş. Şimdi buraya bakacak olursak, atıyorum buraya değer verelim. Burası bir olsun, burası üç olsun, burası beş olsun. Ne için veriyoruz bu değeri? Mutlak değerin içinin negatif mi ya da pozitif olduğunu anlayabilmek için. Burada üç eksi birden yani burasının pozitif olduğunu anladım. Devam ediyorum. Y eksi z üç eksi beşten eksi iki, yani burasının negatif olduğunu anladım. Pozitif olduğunda olduğu gibi çıkıyordu. Negatif olduğunda ise eksiyle çarpıp ne yapabiliyorduk? Çıkartabiliyorduk. Şimdi buraya baktığımda y'ler birbirini götürdü. Z eksi x'in de on altı eşit olduğunu biliyorum. Şimdi buradan çok güzel bir şey yakalıyorum. Hemen x'i diğer tarafa atacak olursam iki y eşittir z eksi x. O halde z eksi x on altıya eşitse iki y eşittir on altı, y eşittir sekiz olmuş oldu. Aslında şunun niye verildiğini anlayamadık. Gelelim ikinci sorumuza. Yukarıdaki şekilde konumları K, L, M, N, P noktalarıyla belirlenmiş kişilerin bağlı olduğu gerçek sayı doğrusu modellenmiştir. Başlangıç noktaları M ve N kişiler arasındaymış. Şuraya bakalım. L on beş ise başlangıç noktasından geride olduğu için eksi on beş olarak görebiliriz. P de on sekiz olduğu için başlangıç noktasından sonrasında olduğu için pozitif. Ve buraya da bakalım, K eksi P eşittir kırk iki. Şimdi buraya bakacak olursak değer verelim. Mesela K dediğimiz eleman eksi yirmi gibi bir sayı olabilir değil mi? Peki P dediğimiz eleman zaten ne olmuş oldu? on sekiz. Hemen bakalım. Negatif bir sayı ile negatif bir sayıyı toplayacak olursak yine ne olacak? Negatif bir sayı olacak değil mi? O halde ben buradan ne yapacağım? Mutlak değerin eksiyle çarpılıp çıkartılacağını göreceğim. Eksi k eksi eksi artı p eşittir kırk iki. Ve ben neyi biliyorum? Zaten p'nin on sekiz eşit olduğunu biliyorum. Eksi k diğer tarafa attık. kırk iki eksi on sekizden ne çıkmış oldu? K'mız bizim eksi yirmi dörde eşit olmuş oldu. Şimdi neler belli? P'miz de belli bizim on sekiz. E, L'miz de zaten eksi on beşe eşit. O halde toplayalım burayı. P on sekiz, K eksi yirmi dört ve L'miz de eksi eksinin çarpımından artı on beş olmuş oldu. otuz üç eksi yirmi dörtten cevabımız dokuz olmuş oldu. Devam ediyoruz.
Sayı doğrusunda bir A sayısının ikiye olan uzaklığı, hemen bakalım. A'nın ikiye olan uzaklığı A eksi iki demek. Ve bire olan uzaklığının yarısıdır. Yani A'nın bire olan uzaklığının yarısı kadarmış. O halde hemen bu denklemi açacak olursam iki ile çarpıyorum. Mutlak değer iki A eksi dört eşittir A eksi bir. Arkadaşlar iki tarafta mutlak değerse atıyorum bir tarafı sabit olarak kabul edebiliriz. iki A eksi bir eşittir A eksi bir ve bir tarafı yine sabit olarak kabul edip diğer tarafı negatif bir sayıymış gibi çarpıp çıkartabiliriz. Buradan A eşittir ne gelmiş oldu? sıfır olmuş oldu. iki A eksi dört gerçi değil mi burası? dört eksi birden üç olmuş oldu. Ve buraya da baktığımız zaman üç A eşittir beşten A eşittir beş bölü üç olmuş oldu. Ne yapmamız gerekiyor? Alabileceği değerler toplamını soruyor. üç artı beş bölü üç. üç çarpı üç dokuz. dokuz artı beşten cevabımızın on dört bölü üç yani A şıkkı olduğunu görüyoruz. Bir öğretmen öğrencileri arasından seçim yapmak için aklından bir doğal sayı tutup öğrencilerin tahmin etmesini istiyor. En yakın tahmin eden öğrenciyi görevlendiriyor. Ahmet otuz yedi, Bilal altmış bir, Kamil yetmiş dokuz tahmininde bulunuyormuş. Hemen bakalım. otuz yedi, altmış bir ve yetmiş dokuz. En yakın tahmini Bilal, en uzak tahmini Ahmet yapıyor. Şurası Bilal, burası Ahmet ve burası da Kamil'miş. Diyor ki buna göre öğretmenin tuttuğu sayının alabileceği kaç farklı değeri vardır? İlk olarak Bilal ve Kamil'i değerlendirelim. Şimdi Bilal ve Kamil'in tam ortasındaki sayı ilk terim artı son terim bölü iki diyecek olursak ne çıkacak buradan? yüz kırk bölü ikiden yetmiş. Şimdi o zaman yetmiş olduğunda Bilal ve Kamil eşit olacak. O halde buradan birbirlerine alabileceği, Bilal'in tahmin edebileceği sayılar altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz ve altmış dokuz oldu. Şimdi buradaki sayıları tutarsa her zaman Bilal'e daha yakın bir tahmin olmuş olacak. Ve buradaki sayı kaç tane? sekiz tane. Gelelim buraya. Şimdi Bilal eğer altmış tahmini tutarsa, şimdi ne olması gerekiyor? En uzak tahmini Ahmet'in yapması gerekiyor. Tabii Bilal'e en yakın. Şimdi Kemal'e olan uzaklığı on dokuz olmuş olacak. Hemen buraya baktığımız zaman Ahmet'e olan uzaklığı ise yirmi üç olmuş olacak. Peki elli dokuzu tahmin edecek olursa bu sefer e, Kamil'e olan uzaklık yirmi olmuş olacak. Buna yirmi iki olmuş olacak. Ve elli sekiz yapacak olursa ikisini de eşit uzaklıkta olacak ve ben zaten bunu istemiyorum. Burada oluşturabilecek kaç tane tahmin var arkadaşım? iki tane var. Fakat bir de şu ihtimali göz önünde bulundurmalıyız. Bilal tam olarak tahmin yapıp altmış biri seçmişse eğer bir tane de burada tahmin gelecek. O halde sekiz tane artı iki tane artı bir tane tahmin daha on bir tane farklı değer almış oldu.
Gelelim bir sonraki sorumuza. Bir K gerçel sayısının sayı doğrusunda eksi dört sayısına olan uzaklığı dört birimden azdır. Yani bu şu demek. K dediğimiz arkadaşın eksi dörde olan uzaklığı dörtten küçükmüş. Yani mutlak değer içinde K artı dört küçüktür dört. Ve buradan da eksi dört ile dört aralığında yapıyoruz. Hemen buraya bakıyorum. Eksi sekiz küçüktür K küçüktür sıfır. Yani arkadaşım burada K'nın alabileceği değer neymiş? Kesinlikle negatif. Eksi sekiz ile sıfır arasında. Şimdi madem K negatif bir sayı, ben bunun dışarı çıkacağını, eksiye çarpıp çıkarak pozitif hale gelebileceğini biliyorum. Yani ben bu ifadenin K kare eksi altı K artı yedi olarak açılabildiğini gördüm. Şimdi arkadaşlar bundan sonra peki ne yapabilirim? Şimdi alabilecek kaç farklı değer var? Ben şimdi K değerinin bu şekilde olduğunu biliyor muyum? Evet biliyorum. Ama arkadaşlar ne yapmıyorduk? Ee, basit eşitsizliklerde K'lı ifadeleri toplayıp çıkartamıyorduk. O yüzden tam kareli bir ifadeye dönüştürmemiz gerekiyordu. Reel sayı yani gerçel sayı olduğu için. O halde ben bu ifadeyi şöyle yazabilirim. K kare eksi altı K artı dokuz eksi iki olarak yazarsam hiçbir şey değişmez. Yani bu ne demek? Hocam bu k eksi üçün karesi eksi iki demek. Şimdi hemen ben bu ifadeyi k eksi üçe çevirebilirim. Her taraftan eksi üç çıkartacak olursam eksi on bir küçüktür k eksi üç küçüktür eksi üç olmuş oldu. Ve ben burada kareye aldıktan sonra ne olacak burası? dokuz küçüktür k eksi üçün karesi küçüktür yüz yirmi bir oldu. Ve her taraftan da iki çıkartacak olduktan sonra yedi küçüktür k eksi üçün karesi eksi iki küçüktür yüz on dokuz olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar burada kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Alabileceğim değerler sekizden başlayıp nereye kadar gidecek? yüz on sekize kadar gidecek. Peki ben buradaki terim sayısı nasıl bulabilirim? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir ile. Ve bunun da cevabı yüz on bir olduğunu net olarak ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Gelelim bir sonraki sorumuza. Bir kurstaki öğrencilerin boyları yüz altmış ve yüz doksan arasındadır. Yani ben şunu diyebilir miyim? Kurstaki öğrenciler A olsun ya da büyük A olsun. Hadi burada öyle demiş. Ne aralıktaymış arkadaşım? yüz altmış ile yüz doksan arasındaymış. Tamam mı? Şimdi ben bunu mutlak değer biçimde gösterecek olursam şöyle yapabiliyorum. O halde yüz altmış ve yüz doksanı topluyorum ve ikiye bölüyorum. Buradan çıkan sonuç üç yüz elli bölü ikiden ne olmuş oldu? yüz yetmiş beş. Yani mutlak değerimiz bizim ne olmuş oldu? A eksi yüz yetmiş beş. Şimdi yüz yetmiş beşi ben kimle toplarsam yüz doksan olacak? on beş. yüz yetmiş beşten tam ortasındaki sayıyı buluruz çünkü biz. Kaç çıkartırsak yüz altmış olacak? on beş. Yani cevabımız kim olmuş oldu? E seçeneği olmuş oldu. Gelelim bir sonraki sorumuza.
Uzunluğu üç birim olan bir halatın ucu sayı doğrusundaki iki noktasına tutturuluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ipin diğer ucunun ulaşabileceği tüm noktaları gösterir? Arkadaşım bir kere üç santimetre olduğuna göre bir kere bu ip buraya gelebilir. Fakat bu ip uzadıktan sonra üç, dört ve beş. Arkadaşım aynı şekilde bu ipi ne yapabilirsin sen? Hop buraya da getirebiliyorsun. Değil mi? Şuraya da gelebiliyor. O halde ne yapacağım? İlke eksi bir ve beşin ortasındaki sayıyı bulabilmek için eksi bir artı beş bölü iki diyorum. Buradan da dört bölü ikiden iki geldi mi? Yani mutlak değerin içinde x eksi iki. Hemen buraya bakalım. Eşitlik de bu sefer olacak değil mi? beş olabilmesi için ne yapmamız gerekiyor? üç eksi bir olması için de yine eksi üçü çıkartmamız gerekiyor. Mutlak değer x eksi iki küçük eşittir üç ifadesi nerede var? A şıkkımızda mevcut arkadaşım. Gelelim buraya. Doğrusal bir yol üzerinde bulunan Cem, Hakan ve Mutlu için aşağıdaki bilgiler bulunuyor. Cem Hakan'a on iki metre uzaktadır. Yani Cem eksi Hakan on iki metre uzaktaymış. Ve aynı zamanda Hakan ise Mutlu'ya on sekiz metre uzaktaymış. Buna göre Cem'in Mutlu'ya olan en kısa uzaklığı x, en büyük uzaklığı y olsun. Arkadaşım bir kere mutlak değer bir pozitif bir de negatif çıkabilir değil mi? O halde ilk durumda Cem eksi Hakan'ı biz on iki pozitif olarak çıkartabiliriz. Ve Hakan eksi Mutlu da on sekiz olmuş oldu. Ve ben buradan ne yapabiliyorum? H'lar gelecek. Cem'in Mutlu'ya olan uzaklığını ne yapabiliyorum arkadaşım? otuz bulabiliyorum. Bu aralarındaki en uzun mesafe. Şimdi geldik buraya. Bu sefer de Cem'le Hakan mutlak değer yani tam tersinde olmuş olsunlar. Ne olacak? Eksi on iki olarak çıkacak. Ve bu sefer de yine Hasan eksi Mutlu'yu ne yapayım? on sekiz olarak çıkartayım. Ve burada da yine birbirine götürecekler. Ve Cem'in Mutlu'ya olan uzaklığını alabileceğin küçük değerde kaç olmuş oldu? altı. Aralarındaki farkı soruyor. otuz eksi altıdan cevabımız yirmi dört olmuş oldu. Devam ediyoruz. Yine bir ne sorusu? Bir tel sorusu diyelim. Yukarıdaki on sekiz santimetre uzunluğundaki yay iki ucundan çekildikçe on santimetre uzuyor. Yani on sekize on eklediğimde en fazla uzunluğu yirmi sekiz olmuş oldu. Ve en çok da altı santimetre kısalıyor. Yani on sekizden altı çıkaracak olursam on iki kısalmış olacak. Şimdi hemen burayı bulalım. yirmi sekiz artı on iki bölü ikiden kırk bölü ikiden neyi bulmuş oldum? yirmi. Yani mutlak değer içinde x eksi yirmi olduğunu biliyorum. yirmiye ne eklersem sekiz olacak. Yani küçüktür sekiz olmuş oldu ve eşitlik de olacak. Çünkü bu ifadelere denk olabiliyor. O halde cevabımız Denizli olmuş oldu.
Sayı doğrusu üzerinde bulunan bir A noktasına üç birim uzaktaki noktalar işaretleniyor. Şimdi hemen bir tane sayı doğrusu çizebiliriz. Ve bu sayı doğrusunun orta noktası A noktası olsun. Bu taraf Y noktası ve bu tarafı da X diyeyim. Ve aralarındaki uzaklık her zaman üçer birimmiş. Şimdi ben ne biliyorum? Hemen mutlak değerlerini yazacak olursam. Çünkü uzaklık bir mutlak değerdir değil mi? Yani mutlak değer x eksi a eşittir üç olmuş oldu. Ve mutlak değer a eksi y de neye eşit olmuş oldu? üçe eşit olmuş oldu. Şimdi x eksi a dediği için atıyorum burası beş, burası yedi, burası dokuz olduğuna göre negatif olacak. Yani eksi x artı a eşittir üç olmuş oldu. Geldik buraya yedi eksi dokuzdan eksi iki olduğu için de burası da yine eksi a artı y eşittir üç eşit, üç eşit olmuş oldu. Şimdi arkadaşım buraya dikkatlice bakacak olursak ne diyelim? Eksi x artı y ya da y eksi x'in ne eşit olduğunu biliyorum ben altıya. Ve değerler çarpımında yedi demiş. Yani x çarpı y'nin de ben kime eşit olduğunu biliyorum yedi. Mesela hemen deneyelim. Burası yedi, burası bir olmuş olacak olursa yedi eksi birden altı şartını sağladı. Değil mi? O halde hemen buraya bakalım. Şimdi A x'in de ortasında değil miydi arkadaşım? Evet, üçer birim ortada. O halde yedi artı bir bölü ikiden ben bunun bir sonucunu ne bulmuş oldum? dört. Ya da gel bakalım başka sonucu altı olabilecek bir ifade var mı? Hemen buraya da bakacak olursam mesela ne olabilir? X'imiz eksi yedi olsun, y'miz de eksi bir olsun. Bakalım deneyelim. Buradan y gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Eksi eksiden artı yediden bak yine sonucumuz altı oldu. O halde yine burayı toplayalım. Eksi yedi, eksi bir bölü ikiden, eksi sekiz bölü ikiden sonucumuz ne oldu? Eksi dört. O halde her ikisinin çarpımı eksi dört çarpı dörtten on altı eksi on altı eşit olmuş oldu. Bir sonraki sorumuza geçelim. Gerçel sayılar kümesinde eksi beş noktasına olan uzaklığı. Bu ne demek hemen? X eksi eksi beşten x artı beş. altı noktasına uzaklığının üç katı olan. O halde x eksi altının uzaklığının üç katına eşit olan bir ifadeyi soruyor. O da nerede? A şıkkında.